Yaratılışla başladı iyiliğin ve kötülüğün savaşı. İyiler kötülüğe karşı ateşin merkezinde dört taş dövdü.
Dünyanın en güçlüsünü aradı. Kötülüğünü yayması için. Kötülük yayıldıkça savaştı insanlar. İncittiler. Kırdılar birbirlerini. Kırıldıkça insanlar, üzüldükçe canlar. Kötülük dünyaya hakim oldu. Ben Şah Karayla!
Allah'a olan aşkları öylesine büyüktü ki karşı konulamaz bir güce dönüştü. Onlar Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmadı. Kendilerinden zayıfa çekilmedi kılıçları. Onlar izlediler, beklediler. Ve ne zaman saldırsa kötülük karşısında durdular, durdurulamadılar. Server Gazi sonsuz gücüyle, Mehmet Gazi hızıyla yenilmezliği ispatladı tüm dünyaya. Ormanın tüm güçleri onlara verildi. Ve güçlerini aşktan, Allah aşkından aldılar. Bu toprakları koruyup bize verdiler. Ve hep bizimle oldular. Fatma Yıldız, cesareti durdurulamaz bir güce dönüştü. Gökyüzünün tüm güçleri ona verildi. Ve kötülükle savaşında kullandı bütün gücünü. Savurdu düşmanını ta batının dışına. Müftü Ahmet Hulusi Efendi. Hemşerilerim, Allah'ın izniyle bu sancak ilelebet burada kalacak. Ya Allah! Önderliğiyle, sözleriyle düşmana korku saldı. Sancağı ve vatanı öğretti nesilden nesile. Onun silahı sözleri oldu. Dört taşı merkezinde toplayıp amansız hastalıklara derman olan Merkez Efendi. Tüm hayatı ilme ve öğrenmeye adayıp Allah yolunda şehir şehir gezdi. Bu da ona mürşitliğin kapılarını açtı.